Evet muhterem takipçilerimiz, burası Anadolu Selçuklu eseri Ulu Mabet Sinop Alaattin Camii. Tam 8 asırdır Müslümanlara sığınak olmuş. İman edenleri bir anne şefkatiyle bağrına basmış. Öyle ulu mabet ki karşısında medrese, hamamı, türbesi ve caminin o büyük insanın ruhunu okşayan avlusuyla ruhunu dinlendiren yüce mekan. Ancak dünyayı tehdit eden koronavirüsten dolayı bir haftadır camimiz ıssız, yapayalnız, kimsesiz, cemaati öksüz kaldı, yalnız başına kaldı. Ancak bu süreç içerisinde camiyi, cemaati, ibadeti, gök kubbe altında toplanmayı özledik. Kıymetini bilip değerini şimdi daha iyi anladık. Değerli takipçilerimiz, ibadet mekanlarımız, camilerimiz, mescitlerimiz dağılmışken bir tesbih taneleri gibi bizi toplayan mekanlardır. Unutmayalım ki doğduğumuzda bu mekandan yükselen ezan sesleri kulağımızda çınlarken öldüğümüzde de ölüm ilanı, vefat duyurusu bu mekanlarda yapılıyor. Şimdi biz Allah'a inanan bir milletiz. Biz değerlerimizle, inançlarımızla yücelmiş bir milletiz. Tam 2 asırdır bilimden, teknolojiden, günün fen ve imkanlarından birçok yerde mahrum kalmışız. Koronavirüsün aşısını da bulacağız. Bilimi, teknolojiyi, fenni, tarihin bilgi ve birikimini, insanlığın tecrübesini, varlığın anlamını, Allah'ın kainata koyduğu ilahi yasaları eğer daha iyi anlarsak, aşının, tedavinin, hastalıklarımıza çözümü daha iyi bulacağız. Biz Müslümanlar bütün dünyaya temizliği, insanlığı, kişiliği, karakteri, adaleti ilan eden bizler aşıyı da bulacağız. Allah Celle Celaluhu kişi için çalışmasından başka bir şey yoktur diyor Necm 39'da. Tıp ilmi de, sağlık ilimleri de, astronomi de, fizik de, kimya da hepsi dini ilimlerin içerisindedir. Yani işimiz sadece duaya mı kaldı diyenler, dinimiz ve inancımız hurafe değil, bilimseldir. Bilimsel olan dinimiz akli verilerle, tarihin bilgi ve birikimiyle yeni keşif ve icatlarda en önde olmamızı ister. Yani biz batıya muhtaç değiliz. İbn Sina kimdir? Yalnızca bir İslami düşür felsefeci, kelamcı değil, aynı zamanda meşhur bir hekimdir. Avrupa'da Avicenna ismiyle Tam 400 sene Fransız tıp fakültelerinde tıp öğrencilerine El Kanun Fit Tıp isimli kitap okutulmuş. Tedavinin ne şekilde olacağı, hastalıklara hangi çözümün yapılacağını Avrupalı Batı bizden öğrenmiş. Değerli kardeşlerim, dua müminin en büyük gücüdür. Sıkıntıya düştüğü zaman, darda kaldığı zaman yalvaracağı tek ulu merci Allah Celle Celaluhu'nun makamıdır. Allah meydan okuyor. Duanın boş olduğuna, duanın lüzumsuz olduğunu söyleyenlere meydan okuyor. Eğer doğruyu söylüyorsanız, ilahi azap gelirse ve kıyamet saati aniden gelip çatarsa, doğruyu söyleyin. Kime yalvarırsınız? İnsanlıktan ses yok. Allah cevabı veriyor. Hiç şüphesiz ki Allah'a yalvarırsınız. Bulaşıcı hastalıktan kurtulmak için Allah'a dua etmenin boş olduğunu söylemek Allah nezdinde ne büyük günahtır. Zira Allah Celle Celaluhu duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin diyor. Öyle ki bir gün şu musalla taşına uzanacağız. Yapıp ettiklerimizin, hayatımızın hesabını vereceğiz. Bu hesap içerisinde evvela Allah'a kulluğumuz, insanlığa faydalı oluşumuz, dünyanın imarı ve insanlık için neler yaptığımız konusunda hesaba çekileceğiz. Bizler insanlık için çıkarılmış en hayırlı ümmetiz. Biz insanlığa şahit olarak, insanlığa denge unsuru olarak gönderilmiş. İyiliği emreder, kötülükten sakındırırız. İslami ilimler yalnızca fıkıh, hadis, tefsir, akaid, kelam değil, tıp ilimleri de, astronomi de, fizik, kimyada, sağlık bilimleri de İslami ilimlerin içerisindedir. Tıbbın, anatominin, hücrelerin yapısı, atomun yapısı İslami ilimlerin içerisindedir. Hiçbir beşeri ilim Allah'ın yeryüzüne koyduğu ilahi yasalardan bağımsız değildir. Hepsi birbirinin tamamlayıcısıdır. Dolayısıyla bu aşıyla ilgili olarak da Müslüman hekimler bir gün Allah'ın kainata koyduğu bu yasalardan yola çıkarak doğanın insana verdiği dengeyi bulup devrin fen ve teknolojisiyle, akli bilim ve verilerle, tarihin bilgi ve birikimleriyle insanlığın tedavisinde bu aşıyı bulacaklardır. Biz 2 asırdır ilimde ve bilimde geri kalmışlığımızdan dolayı ezilmişlik psikolojisiyle bunu biz yapamayız diyoruz. Oysa ki tarihe baktığımız zaman bilimde, sağlıkta, astronomide ne büyük devrimler, ne büyük icat ve keşifler yapmışız. İnşallah yeniden özümüze, dinin icaplarına, İslam ahlakına dönersek Allah Celle Celaluhu bizlere büyük lütuflar nasip edecektir. Unutulmasın ki Allah İndirmiş olduğu her derdin devasını da vermiştir. Bizler İbn Sina gibi, Akşemseddin gibi, Ali Kuşçu gibi, büyük ilim adamları gibi günümüzdeki onların evlatları da insanlığa hizmet edecek o büyük devrimleri ortaya koyacaklardır. Rabbim milletimize, devletimize, İslam alemine böyle salgın hastalıklar vermesin. İçerisinde bulunduğumuz bu bulaşıcı hastalıktan bir an önce milletimizi, insanlığı ve alem İslam'ı kurtarsın. Sağlıcakla kalın diyorum.